Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Antalya usulü fasulye piyaz nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız gelin başlayalım. Öncelikle bir çay bardağı haşlanmış fasulyeleri bir kaba koyuyoruz. Üstüne dört diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı tahin, yarım çay bardağı elma sirkesi, yarım çay bardağı limon suyu ve gazını aldığımız fasulyenin suyundan bir su bardağı ekliyoruz. Ve son olarak birer çay kaşığı tuz, şeker ve kimyon ekliyoruz ve bunları bir parçalayıcıdan geçiriyoruz. Buzdolabında üstü açık bir şekilde soğutuyoruz. O arada bir tencereye iki adet yumurtayı üstü dolana kadar suyla doldurup on dakika haşlıyoruz. Sıra geldi piyazın üstü için sebzelerin doğranmasına. Bir adet orta boy soğanı piyazlık doğruyoruz. Domatesleri de kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Maydanozları da ince ince kıyıyoruz. Ayrı bir kaba üç su bardağı haşlanmış fasulyeleri ekliyoruz. Üstüne yapmış olduğumuz sostan ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi sunuma geçebiliriz. Sunum kabımıza istediğimiz miktarda karışımımızdan ekliyoruz. Üstüne birazcık domates ekliyoruz. Ve birazcık da piyazlık soğan ekliyoruz. Yumurtaları da elma dilimi şeklinde doğrayıp piyazın üstüne ekleyebilirsiniz. Bu arada isterseniz kıyılmış maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ya da sizler de benim gibi birkaç yaprak ekleyebilirsiniz. Üstüne birazcık kaya tuzu, acı severler için birazcık pul biber ve birazcık zeytinyağı gezdiriyoruz. Antalya usulü fasulye piyazımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.